Emir Bey basalım. Olmuyor mu gene? Burada Mahmut. Edilmiştir oy birliğiyle.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde tebrik ediyorum. Alacağımız kararların da hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Mensupları, kıymetli meclis üyelerimiz, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü tebrik etmekle birlikte tabii şehit haberlerimiz de geliyor. Bunlar da ciddi manada üzüyor. Vatan sağ olsun diyoruz. Birlik beraberliğimizin bölünmemesi maksatlı hep birlikte omuz omuza e, vatan mücadelesi vereceğimize söz veriyoruz grup olarak. Sağ olun.
Öncelikle İskenderun bölgesi istihdam sağlayan iş adamlarının isimlerinin İskenderun Belediyesi'nde geçmesinde, geçmiş dönemde de bir belediye meclisi olarak söylemek isterim ki hiçbir iş adamının, hiçbir istihdam sağlayan <clears throat> firmanın ismi İskenderun Belediyesi'nde hiçbir zaman geçmemiştir. Hepsine de onay verilmiştir. Hiçbir zaman da bu bu kadar bir gündem oluşmamıştır. Özellikle büyükşehir adına konuşuyorum. Bir siyasi rant olarak ya da konuşma anlamında görüşülmemiştir. Geçenlerde herkesin bildiği üzere belli bir iş adamlarının üstünden değil de İsdemir'de endüstri bölgesi ilan edildi. Arsuz Madeni Yat Limanı e, hudut kapısı ilan edildi. İskenderun Belediyesi'nde İskenderun Belediyesi'nin komple bu istihdam sağlayan iş adamlarının veya fabrikaların daha çok konuşması gerekenler liman girişi ve istihdam sağlayan fabrikaların, limanların altyapısı ve üst yapısının Büyükşehir ve İskenderun Belediyesi olarak bunları desteklemek ve e, yardımcı olmak konusunda <clears throat> karar almamız gerekiyordu. Örnek vermek gerekirse Nardüzü Belediyesi'nin ve daha Nardüzü bölgesinin daha önce beş yıldızlı oteller ve fabrikalar ücretsiz yer tahsisi de o zaman kamu yararı olarak ilişkilendirilmemiştir. Ben o e, gerekçe olarak kamu yararını görmemişler anlamında, görmüyoruz anlamındaki kelimeye biraz takıldım. Oradaki limanlardan gelen gidenlerdeki yan kollarında işçi ve şehir esnaflarının kazanımlarını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Özellikle İskenderun Belediyesi'nin şimdiye kadar böyle bir görüşte olmamasını takdir ediyorum. Bundan sonra da olmayacağını düşündüğüm için teşekkür ediyorum.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.